Az bir hava alsın be.
Abi oyunumuz çok basit.
Çok çok.
Selamünaleyküm Mevlüt abi. Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan.
Benim nasıl?
Sen de Emin Ağa'dan Berkay'a.
Abi oyunu seyret oyunu. Abi oyun başlayalı ne kadar oldu lan?
Selamünaleyküm Mevlüt Ağa. Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Berkay Ağa'ya. Selamünaleyküm Berkay Ağa.
Selamünaleyküm Berkay Ağa.
Sana selam getirdim.
Sana selam getirdim.
Amca seni çağırıyorlar şeyde.
Sen de selam söyle. Sen de selam söyle.
Masalar var ya orada.
Seni daha iyi. Şimdi bu arkadaşın yüzüne bir kara çalışıyor. Oğlum bir kara bul, güzel bir ayakkabı boyası bir şey bul.
Ya sen o kara da yüzüne sürmek istemedin ya.
Sür sür. Sür baba Sürmek istemiyorsun diye ya.
Bir şey olmaz lan.
Sürecek tabii.
Tamam.
Selamun aleyküm bir tane oğlum bir tane. Selamun aleyküm bir karalı Mevlüt Ağa.
Sobanın sobanın
Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Berkay Ağa'ya.
Selamünaleyküm. Selam getirdim Emin Ağa'dan. Selam getir.
Sür sür.
Tekrar söylüyorum. Selam getirdim Emin Ağa'dan Berkay Ağa'ya. Sen de selam götür Mevlüt Ağa'dan. Sedat Ağa'ya. Bunun yüzüne bir kara daha sür.
Sür sür. Ha?
Selamun aleyküm Mevlüt Ağa. Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Berkay Ağa'ya.
Selamünaleyküm Berkay Ağa. Emin Ağa'dan. Sen de selam getir.
Mevlüt Ağa'dan Sedat Ağa.
Mevlüt Ağa'dan Sedat Ağa'ya.
Mevlüt Ağa değil, iki karalı Mevlüt Ağa'dan.
Sür sür. Sür.
Sür üç olsun. Sür ağla çal.
Sür.
Ağla çal.
Kara. Alnına ha.
Üç karalı oldu.
Ha.
Selamun aleyküm Mevlüt Ağa.
Motorcu alışkın olur.
Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Berkay Ağa'ya.
Selamünaleyküm Berkay Ağa. Selam getirdim Emin Ağa'ya. Emin Ağa'dan.
Emin Ağa'dan.
Emin Ağa'dan. Sen de selam getir.
İki karalı Mevlüt Ağa'dan.
Üç karalı Mevlüt Ağa. Sür abi bir daha.
Sür. Çenesine.
Dudaklara yiyorum.
Çenesine çenesine. İçeriye içeriye ha.
Selamun aleyküm dört karalı Mevlüt Ağa.
Sür. Bundan sonra bunu sonra ağzına.
Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Berkay Ağa'ya.
Selamünaleyküm Berkay Ağa. Selam getirdim Emin Ağa'dan. Sen de selam getir. Mevlüt, dört karalı Mevlüt.
Mevlüt Ağa'dan.
Mevlüt Ağa'dan.
Bunu gönder abi.
Beş, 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 abi beş karalı.
Dudağı çal, dudağı, dudağı.
Dört, dört olmuş.
Burnuna çal, burnuna.
Burnuna çal.
Burnuna bir çal sen.
Selamun aleyküm. Sürdün mü lan?
Sürmedi.
Sür baba bir sür.
Selamun aleyküm beş karalı Mevlüt Ağa.
Altı oldu altı.
Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Berkay Ağa'ya.
Selamünaleyküm. Emin Ağa'dan. Sen de Berkay.
Beş dakika bekle. Oyun bitsin vereceğim mola. Hay.
Beş kararı Mevlüt Ağa.
Geliyor beş dakika var.
Senin Mevlüt Ağa.
Otur. Mola vereceğim, beş dakika kaldı. Beş dakika mola vereceğim. Tamam hadi. Abi sen.
Hala, hala, hala yer değiştiren.
Abi.
Hocam, hocam sen niye öyle demedin bana?
Sana.
Ha?
Niye öyle demedin abi?
Abi bunun şey...
He?
Türkçe zayıf, Türkçe.
Öyle mi?
Sen kalk tamam.
Sayısalcı bu herhalde.
Sen kalk. Tamam kanka sen kalk.
Şöyle, şöyle bir yer değiştirin be.
Bunun kolu ağrıyor ya. Golsüz oyun yok dedi. Yedi o. Arızalı bir oyun değil.
İsmi neydi Berkay? Benim ismim Emin, bu da Sedat değil mi? Selamünaleyküm Berkay ağa. Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan.
Abi oyunu bir seyredin bak.
Sen de selam götür Emin Ağa'dan Sedat Ağa'ya.
Bu zaten götüremez. Ben hazırlayamıyorum bunu.
Berkay Ağa'dan Semih Ağa'ya. Sür!
Gel buraya.
Adam doğru söylüyor abi.
Haydi.
Semih Ağa'dan Berkay Ağa'ya. Sür! Selamünaleyküm. Selamünaleyküm bir karalı Berkay Ağa. Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Sedat Ağa'ya.
Abi oyun bitsin de zaten bir mola verelim.
Ya ne molası verecek? Devam et daha.
Abi bak gidiyor İsmail.
Gel bir geri.
Ya seyret, seyretsin niye seyretmiyorsun?
Sözü yok oğlum senin adam. Ha.
Söyle söyle
Vallahi mı?
Niye karar?
Hop gel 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 gel. Gel.
Olmadı olmadı.
Gel ben duymadım gel.
Olmadı, eksik kaldı.
Oyunun başı.
Hayır ya.
Ben duymadım abi. Gel abi. Duymadım. Sen duydun mu abi? Sen duydun mu?
Abi o zaman sür. İki karalı yap bunu.
Allah Allah. Sesin çıksın kardeşim.
Selamun aleyküm iki karalı Berkay'a. Sana selam getirdim Sinan Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Sedat Ağa'ya.
Selamünaleyküm Sedat Ağa. Sana selam getirdim Emin Ağa'dan. Sen de selam götür ben iki karalı Berkay Ağa'dan Semih Ağa'ya.
Gel tamam.
Bu sefer duyduk la. Söylenmeyi duyduk zaten.
Hocam sen Biz orada
İsim neydi?
Yok niye? Sana olmaz mı?
Mücahit. Senin isim neydi?
Çok uyanıksın Emin var ya, yemin olsun öğreniyorsun.
Adam balacak çekmiyor.
Selamun aleyküm Mücahit Ağa.
Su nerede oğlum su?
Selam getirdim Talha Ağa'dan.
Abi şey vardı.
Sen de selam götür Emin Ağa'dan Sinan Ağa'ya.
Selamünaleyküm Sinan Ağa. Selam getirdim Emin Ağa'dan. Sen de selam götür.
Ya.
Olmadı. La Aydın gel, olmadı bu.
Niye ben götürdüm?
Sana o getirdi selamı.
Ben de senden alıp ona vereceğim işte abi.
İkinciye vereceksin onu bak.
Evet.
Sür bir abi bir kara.
Tek kara oldu. Şöyle kaldı lan. Belli olsun diyor.
Selamun aleyküm bir karalı Mücahit Ağa.
Hiç kaybetmezsin ikram abi gari vallahi.
Sana selam getirdim Talha Ağa'dan. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Sinan Ağa'ya.
Ben az önce Emin Ağa'dan götürdüm selamı.
Çifte gidiyor.
Selamünaleyküm Sinan Ağa. Selam getirdim Emin Ağa'dan. Sen de selam götür bir kararı Mücahit Ağa'dan Sedat Ağa'ya.
Ben
Aferin lan.
Peçete var mı?
Islak mendil istiyor, peçete istiyor.
Selamünaleyküm Sinan Ağa. Selam getirdim Talha Ağa'dan Sinan Ağa'ya. Sen de selam götür Emin Ağa'dan Sedat Ağa'ya.
Abi sen gel. Önce peşin süreyim.
İsimleri duymadım. İsimleri öğrendim.
Ali. Senin adın neydi lan?